Tamam. Bir dakika.
Lale Hanım. Lale Hanım. Merhabalar. Yeni Gelin dizisinde Kamilya değil mi? Ya bayılıyorum size ya. Ben de lisedeyken tiyatro yaptım.
yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz altmış dört Ordu doğumlu olan usta oyuncu Lale Başar, otuz beş yıla yakındır süren meslek hayatı boyunca birçok tiyatro, film ve dizide yer aldı. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden bin dokuz yüz seksen altıda mezun olduktan sonra Bursa Devlet Tiyatrosu'nda göreve başladı. bin dokuz yüz doksan dörtte Ankara Devlet Tiyatrosu'na geçti ve burada iki bin dokuza kadar görevini sürdürdükten sonra emekli oldu. Profesyonel meslek hayatındaki ilk dizi tecrübesini bin dokuz yüz seksen altı yılında T R T'de yayınlanan Dudaktan Kalbe dizisiyle yaşayan Lale Başar, bugüne kadar Aşk Yeniden, Hayat Bazen Tatlıdır, Deniz Yıldızı, Yeni Gelin, Leke gibi birçok dizide yer aldı. Köksüz, Unutursam Fısılda, Her Şey Aşktan, Aşk Uykusu, Aykut Enişte gibi birçok sinema filminde de yer alan başarılı oyuncu bugüne kadar birçok ödüle de layık görüldü. bin dokuz yüz seksen altı yılında Bursa Tiyatro Ödülleri'nde yılın sanatçısı, bin dokuz yüz doksan dörtte Ankara Sanat Kurumu Övgüye Değer Kadın Oyuncu seçildi. Ayrıca Köksüz filminde sergilediği oyunculuktan ötürü üç ödüle birden layık görüldü. iki bin on dörtte Altın Koza en iyi yardımcı kadın oyuncu, yine aynı yıl Berlin Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu, iki bin on beşte kırk yedinci Sinema Yazarları Derneği ödüllerinde en iyi yardımcı kadın oyuncu seçildi. Yakın zamanda da Vegas Film Festivali'nde Bloodline filmiyle en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. Tiyatro yönetmeni Kemal Başar ile evli olan Lale Başar'ın Savaş Alp adında bir oğlu vardır. Savaş Alp Başar da oyunculuk yapmaktadır. Yakın zamanda Fox ekranlarında yayınlanan Bay Yanlış dizisinde Sevim Atasoy karakterini canlandıran Lale Başar aktif olarak oyunculuk kariyerini sürdürmektedir. Tam bir kedi sever olan oyuncu doğal yapısı, güler yüzü, espritüelliğiyle ve şen şakraklığı ile izleyicinin gönlünde yer edinmeyi başaran ender sanatçılardandır ve sanat camiasında da sevilen ve sayılan isimler arasındadır. Oyuncu olduğu için merak edilen şu klasik bilgileri de verelim. Sıklıkla Instagram kullanan oyuncunun bu videonun hazırlandığı an itibariyle hesabında yüz yirmi bin takipçisi bulunmaktadır. Kova burcudur, bir altmış bir boyunda ve altmış dört kilodur. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımıza da bekleriz.